Selamun aleyküm beyler. Ha, alıyor video şimdi. Şimdi ilk başta açıklamada bulunacağım beyler. Şimdi bu tipini siktiğim toprak Cem'i, bu ikinci sikişim amına koyayım. Anasını siktiğimin evladı. Şimdi kalktı babasına ikinci kez kafa tuttu. İkinci kez de biliyorsunuz ben bunun anasını siktim amına koyayım. Bunun anasını ikinci kez de siktim amına koyayım. Bu sefer ne yaptı biliyor musunuz? Ee, durum açtı ben offline'ken. Böyle sövdü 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 diyor. Ben sana yüksel attım, S S R almış bir de bana attı. Lan dedim biz seninle bu zaman ne zaman ne ara sövüştük amına koyayım bak. Şimdi az önce şimdi göreceksiniz ben şu an mobilim, mobilken siktim anasını. Bu anasını siktimin kaşara, bu anasını siktimin veledi. Kalkmış babasına kafa tutuyor. Ben bunun anasının amına böyle kafalama attım, kafalama. Anasının amına vurduğum gibi anasının amına amuda kaldırayım. Şimdi bakın izliyoruz beyler, bakın şimdi. Bakın. Şimdi söyledim iyi mi dedi. Ben, ya bana sattı söyle falan dedi. Tamam dedim amına koyayım. Ben dedim iki yüz satır sövelim. Sonra dedim on beş satır sövek. Boşuna şey olmasın zaman kaybı. Şimdi bakın bak. Şurada görüyorsunuz değil mi? Bakın. Anasını siktimin evladı bak. Benim yazdığım bak, bir de mobilim ha, düşünebiliyor musunuz? Bir de mobilim amına koyayım. Şimdi gidiyor böyle. Burada x iki attı eyvallah. Ben de burada attım amına koyayım. Yani durum kaldırma falan kesinlikle değil beyler. Bakın durum kimde görüyorsunuz. Bekle amına koyayım şimdi korkuyorum yine yenilenecek diye, yine başa dönecek diye. Zaten çıkana kadar yarrağı yedim amına koyayım. Yarım saatte çıktım amına. Ananı sikeyim. Bak bu sede top şey. X attım. Şimdi ben bilgisayardayım. Karşıdaki mobil ve bana uzunda bana x iki atacak. Sana yemin ediyorum sana bırakmazsam orospu çocuğum. Bak sana o kadar diyorum. Neyse izleyelim. Buraya geçecek amına. Ha. Neyse başladık burada bir şey. Bak burada ne demişti bana? Ben, ben P C'den on sekiz saat burada video açtım tamam mı? O videoyu atacağım. Anasının resmini de atacak o. Bak eğer susarsan dedi tamam mı? Bak. İyi okuyun şuralara ya. En son susup x yedin. O da off neken amına koyayım açmış tamam mı? Kendi kendine sövmüş velet. Ben bunun anasının amına kafa atayım. Vay annesinin amına vurayım vurayım bunun orospu evladı bu ya. Şimdi bak. Sen susma bakalım ben seninle nasıl kaldırıyorum gözünde kan sohbet edebilecek misin ne yazmış. Ben de güldüm, sadece gülüyorum amına koyayım. Video zaten görüyorsun kahkahalara boğuluyorum ya. Bakın burada x iki atmış eyvallah. Bakın sen de aç. Bak bu şuraya bakın amına koyayım, şuraya bakın. on dört on yedi değil mi? Saat iki şey. iki on yedi bakın şimdi.
Bir de mobilim ya, Allah belanızı versin. Bak onun yazışına bak, benim yazışıma. Allah belanı versin senin. Görüyor musunuz? Sövdüğü satıra bakar mısın? iki, dört, altı, sekiz, on falan bir şey, on bir tane falan, bir de benim şeylere bak amına koyayım. Senin ananı çatır çutur sikeyim toprak. Bak ya. Bir onun sövüşüne bak, benim sövüşüme bak. Allah belanı versin senin. on beş satır sövmüyor tamam mı? X iki attım diye geçiniyor orospu çocuğu. Aa ben de burada attım. Yarrak gibi kaldı işte böyle burada. Orospu çocuğu. Püh, rezil orospu çocuğu. Bak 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 X iki hala. Allah'ım Allah'ım. Mobildeki karşıdaki adam bana X iki atacak. Ben bırakırım ya, sana bırakırım amına koyayım ya. Şuraya bak ya, Allah senin belanı versin. Amına koyduğum bir tane. Şu şarkı değiştireyim abi. Bakın kayıt alıyor mu? Ha, alıyor. Neyse devam beyler. Burada zaten yanlışlıkla gitti tak. Burada zaten düzeltiyorum amına koyayım. Bu da yanlış gitti amına. Ama öyle bir yazıyorum ki var ya, görmeniz lazım ya. Ben daha sabahlayacağız diyor. Daha çok kıvırıyorsun dedi. İyi izleyin bakın. İyi izleyin ya, kim kıvırıyormuş aşağılara doğru iyi bakın. Bana diyor ki sen telli değilsin salak orospu çocuğu. Bu ne o zaman? Amına koydum militanı. Bir de ne diyor biliyor musunuz beyler? Nasıl desem şimdi sana. Bakın şimdi. Mesela buna basıyorum ya. Burada da çıktı. Burada şey yaptım ya böyle. Burada böyle çıktı. Ben böyle yapıyormuşum. Böyle yapıyormuşum ya. Düşünebiliyor musunuz? Ben böyle yapıyormuşum. Ya anasını siktimin evladı. Peki ben bunları nasıl yazıyorum amına koyayım? Ben bunları nasıl yazdım? He, beynini siktimin aptalı seni. Amına koyayım sus ya. Amına koyduğumun çocuğu. Şuraya bakar mısın ya? on iki satır ne? Orospu çocuğu. on iki satır ne? Ananın amını kahkahalara boyum senin. Orospu çocuğu. Gene on iki satır sövmedi ki on iki satır sövüyor geri zekalı. Yani sövüşlerine bakmıyorum. Arada yazım hataları oluyor. Bende hiç yok amına koyayım. Şuraya bak. Bak bak. Bu ne? Amına koyduğumun militanı.
Amına koyduğumun şerefsizi. X iki yemiş bir de mobildeyken. Bak burada şey diyor, e, geldiğinde dört saattir dört saat söyle bakalım zevki çıksın. Tamam dedim amına koyayım, eyvallah. Şimdi şimdi burada sövüyorsam şimdi size bir şey göstereceğim beyler. Ha, burada nasıl oluyor biliyor musunuz beyler? Nasıl desem şimdi size? Hani böyle yazıyorsun ya. Böyle yazıyorsun mesela, mesela basıyorum ben yanlışlıkla. Böyle basıyorsun, bir daha basıyorsun, birden gidiyor. Ben onu fark etmedim. Onun S S'leri de var şimdi. Göstereceğim hepsini size. Burada hiç demedim ama zaten videodaydım orada. Bakın. Bekleyin şimdi. Diyor ki videodayım, tamam mı? Diyorum ki videodayım. Teldeyken diyorum C T R L olmaz amına koyayım. Böyle işte basa basa diyor sana arşivsin. Salak orospu çocuğu, mobildeyim amına koyayım, ne arşivi? Yani böyle bile tamam mı? Bak ben, ne oluyor biliyor musunuz? Yani ben yazıyorum tamam mı? Yazıyorum, hızlı gönderiyorum ya. Bir de aynı şey çıkıyor, ben onu tekrar böyle siliyorum amına koyayım. Düşünebiliyor musunuz artık? Yine onda bile eksik yok. <laughs> Allah'ın belası. Ha burada ne yapmış biliyor musun? Ben burada devam yazdım. Tel çaldı tamam mı? Telefona baktım. Devam dedim. Burada X dört şey yapmış. Onu almış diyor. İfşa ifşa anasını siktimin evladı. Bu ne o zaman ha? Salak geri zekalı militanı. Senin ananın avradının dünyasını kalbinden yıkayım. Orospu çocuğu. Bak burada gene gidiyor öyle. Yak lan ışığı. Buralar hep böyle amına koyayım. Orospu çocuğun randomlarına bak, amına koydum o militanı. İki buçuk üç saat sövüştük amına koyayım. Bir de bana diyor ki sen diyor sabaha kadar anasını siktimin evladı. Bak aynen diyor tamam mı? Aynen diyor. Bakın resim at diyorum. Bu ne orospu çocuğu on yedi saniyede şey mi olur? Amına koydum mu çakalı? Hesabında adam var beyler. Ben o zaman çaktırmadım amına koyayım. Bu salak şimdi sinirimi bozardı. Yok böyle. Mesela bir tak atıyordu ya, aynı anda geliyordu. dört beş sefer böyle oldu. Aynı anda geldi dört e, kısada. Uzunda amına koyayım ölüyordu orospu çocuğu.
Bak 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 bak. Bak bak. Salak orospu çocuğu. Nasıl kıvırıyor V S'den? İyi izleyin aman okuyun. Nasıl kıvırıyor orospu evladı. Almış yanına bir tane veledi amına koyayım. Kalkmışlar bana kafa tutuyor yetim orospu çocukları. Bak mesela beyler. Görüyor musunuz? Bak daha paylaşılıyor diyor. Görüyor musun? Daha paylaşılıyor diyor. De bak daha paylaşılıyor diyor. Yani bir saniye bile geçmemiş. Daha bir saniye bile. Hemen ardından bu geldi. Ben bunları yazıp böyle siliyorum, tamam mı? Ondan sonra bir daha yazıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Amına koyduğumun çocuğu hala diyor yok şöyle böyle. Bu maç özetini de ben böyle bilerek yazdım. Böyle rastgele bastım amına koyayım. Rastgele yazdım aklıma ne geldiyse. Bak burada gene oldu bak. Görüyor musunuz beyler? Burada gene oldu amına koyayım. Bak bak şuraya bakar mısın? Randomuna bakar mısın gerizekalının? Bak bak şuraya. Aa şuna bakın işte. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun militanı seni. Ananın amına kafalama atayım senin gerizekalı orospu çocuğu. Bak gene oldu beyler. Ha pardon, burada olmamıştı galiba, bilmiyorum. Orada bir şey demişti, ben onun ses sesini atmıştım. Bak burada yine bahane etti, tamam mı? Amına koyduğumdan başka bir şey demiyor dedi. Tamam dedim, eyvallah dedim amına koyayım. Küfürleri değiştirdim. Bak. Sonra burada bir şey yazdım amına koyayım. Burada bir şey söyledim. Yani farklı küfür ettim, tamam mı? Bak burada da şey diyor. Bu salak I P'den kaydettiği kelimeleri nasıl desem şimdi size? Mesela ananın amına böyle böyle yazıyorum, tamam mı? Rastgele basıyorum. Mesela burada Amerikanla çıktı ya. Ben buna basıyormuşum. Bacının diyormuşum. Balonu diyormuşum. Böyle bir şey yazıyormuşum. Anlatabildim mi? Ben öyle yapıyormuşum. Salak geri zekalı. Ben onu nasıl yapayım? Amına koyduğumun beyinsizi. Bak ve sadece iki üç bir şey yazıyormuş. Amına koyduğumun çocuğu. Ben nasıl iki üç bir şey yazıyorum? Nerede bir şey çıkıyor mu ha? Hadi. Bak dur. Ananın diyorum, tamam mı? E ne çıktı? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu diyorum. Amına koyayım, elimde yapış yapış yazamıyorum. Böyle oluyor, tamam mı? Bu durum böyle düzelir. Ama sen diyorsun ki senin böyle düzeltirim. Ama sen diyorsun ki bak böyle. Olmuyor orospu çocuğu, olmuyor. Anasını siktim bak olmuyor. Hani nerede çıkıyor kelime? Anas, amına koyduğumun çocuğu seni. Buga soktun beni orospu evladı. Anasını siktim çocuğu. Daha, ben daha T dokuzlardan açılıyor onu bilmiyorum lan. Amına koyduğumun beyinsizi.
Burada küfürleri değiştiriyorum tamam mı? Böyle sövüyorum sövüyorum amına koyduğumun çocuğu yarrağa geldi amına koyayım. Bak bak bak. Bu sefer de kıvırı gizli almışlar dedim. Amına koyduğumun çocuğu. Bir de diyor bana diyor ki sen V S'yi duruyorsun. Ha, amına koyduğumun evladı seni. Bak bak full iPhone kopya. Ananın amına iPhone sokayım iPhone. Orospu evladı he. Amına koyduğumun çocuğu iPhone'da kopya mı olur? Salak orospu evladı he. Hiçbir telefonda kopya mı var? Amına koyduğumun evladı seni he. Salak militan orospu çocuğu. Hayatında iPhone görmemiş orospu çocuğu. Hayalinde, hayallerinde iPhone gören orospu evladı kalkmış bana iPhone öğretiyor. Ne senin ananın amına kafamı sokayım orospu evladı seni. Anasının amına kaşara soktum bu çocuğu seni. Ya moruk bunları ne yapacaksın biliyor musun? Bunların anasının amına balgam atacaksın balgam. <laughs> Amına koydum bu çocukları. Burada diyor ki bak. Bir saattir tek başıma öylesi falan seviyorum falan. E, full iPhone kopya. Bana diyor ki sen diyor sen bu senin arkadaşısın diyor. Bu senin diyor durumları, durumları düzeltecek. Lan salak orospu çocuğu. Ben daha bu seninle iyi konuşmamışım amına koyayım. Lan salak orospu evladı. O da bana videoyu söyledi amına koyayım. Onca o kadar konuştuk ama onu da göstereceğim sana amına koyayım. Yapma lan Allahsız sen de yapma. Ya amına koyduğumun veledi seni. Amına koyduğumun çakalı. Amına koyduğumun evladı. Sus senin de ananı sikim. Sus amına koyduğumun şarkısı. Bak bak ee, Arda'da tıkladın kelime ya salak orospu çocuğu ya, ben bunun anasının amına balgam atayım. Bunun anasının amına vurdum gibi anasının amına ters yatırıp anasının amına salı solu bacak anasının amına anasının amına salı solu geçiririm. Ya bunların var ya anasının amına kalkacağım böyle anasının amına balgam atacağım balgam. Amına koydum bu çocukları. Ha bak burada ne oluyor biliyor musun? Takmış kafayı Pakistan'a. Ananın amına Pakistan sokup ananın amında pasta yapayım orospu çocuğu. Bak ananın amına koyayım, ananın amındaki tek Pakistan dünyasının kalbinden üzüldüm. Senin ananın amına koydum gibi söyledim ki ananın amına bu kadar işte amına koyayım. Bunların anasının amına bile tutacağım, salı solu parçalayacaksın ya. Bunun anasının amına bir salı böyle vuracağım vuracağım orospu çocuğu. Sinirlendim amına koyayım, aklımda küfür de gelmiyor.
Oluştur, motorları çalıştır ve bitiş çizgisine yol al. Bakalım kim kazanacak? Lego City'den yepyeni süper havalar.
Ah ha, orospu çocukları ben niye sikliyorum anlamadım ki amına koyayım.
Lego City araçlarıyla dolu City Süper Paket kazan. Yeni Nerf Elite Dual Strike. Şimdi tek bir Nerf'le ister Elite ister Megadart'la kapışabilir, iki atış gücüyle birden
Bak şuraya senin ananın amına kafalama atlayayım senin. Çıkarma o tavlayı, çıkarma.
atış gücüyle kapışmalarda
Çıkarma, ses yapıyor.
Yeni Nerf Elite Dual Strike. Ya Nerf ya hiç.
Quixels, suyla yapışan çılgın bloklar iş başında.
Orospu evladı ya, orospu evladı. Bunun anasının amına balgam atacağım, balgam balgam. Bunun anasının amına şaha kaldırıp ya diyeceksin sikerken amına koyayım.
Birbirine yapışsın. İşte figürün hazır. Quixels'ta tek sınır
Lan şaşırdım amına koyayım, en komiğime ne gidiyor biliyor musunuz? Karşımdaki adam mobil, tamam mı? Sövüştüm mü adam mobil. on beş satır ve üzerinde adam bana x iki atıyor ve ben orada hala o çocuğa yüzsüzce sövüyorum amına koyayım. Ya sanalı bırakır giderim amına koyayım. Bak burada da bir yere gitmiştim amına koyayım, geldim. Burada sevilen x dört attım diye amına koydum o veledi.
Göreve çağır. Harekete duyarlı ses ve ışık efektleriyle macerayı yaşa.
Anasını siktim bir çocuğu. Diyor yemek yiyorum, tamam diyorum amına koyayım. beş on dakika bekliyorum orospu çocuğunu. Anasını siktimin evladı.
Müzikle dans ediyor, dokununca hissediyor.
Amına koydumun evladını. Amına koydumun çocuğu seni.
Ve onunla konuş. Süperim. Televizyon kumandasıyla da çalışır. Durma, dans et. Dans eden ve konuşan robot Disco Robo. Danilo yoğurtlu içecekten sahaya, çocuklar oyun.
Ha beyler, burada ben bir dakika yazacaktım, tamam mı? Bir dakika yazacaktım, bir dakika bekle geliyorum dedim. Baktım burada boş boş konuşuyor, yok senin böyle konuşmuş, amına koydum çocuğu. Şimdi asıl burada kıvırmalar burada başlıyor. Hemen bir dakika sonra geldim bak, sevmedim. Bir dakika sonra geldim. Sabahlayacağız diyorum, bekle dedim. Hemen geliyorum dedim.
Gerçek bir ninja ol, eğlenceye katıl. Sen hangi ninjasın?
Şimdi size soruyorum beyler. Bu sövüşte ne var? Açıklar mısınız bana?
Partisi vermeye hazır mısın?
Bak amına ayarlı pense tekrar kaçarım, kaçtıktan sonra servis tabağına alır, saçlarımdan saçlarından tutarım, mezar taşına kadar kovalar orası böyle bir şey bir sövüyorum işte. Okuyun amına koyayım.
Hadi en güzel tatlıları sen hazırla.
Burada bir dakika yazacaktım ben beyler. Yapma Erdem, yapma abicim. Ben burada bir dakika yazacaktım amına koyayım. On sıfıra basmışım yanlışlıkla, bilmiyorum. Hemen geldim bak. Bak geldim. Başla dedim bak, hemen geldim. Bir dakika sürmedi, hemen geldim. Bak bak nasıl kıvırıyor beyler bakın. Bak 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 bak, ördek horoz gibi kıvırıyor orospu evladı. Bak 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 bak. Başla kuçu kuçu başla. Ananın götünden sikim. Başla lan amına koyduğum çocuğu, başlamıyor. Anasını siktim mi çocuğu? Madem sabah kadar söven böyle altı, nasıl desem altı diyorum ben de ya. Böyle yirmi dört saat kırk saat falan giden adam. Amına koyduğumun çocuğu. Başla dediğimde başlamaz mı orospu çocuğu? He? Anasını siktimin evladı seni. He? Salak militan. Amına koyduğumun çocuğu. Hesabına adam almışsın bir de ses etmedim bir de sana. Salak orospu çocuğu. Aynı anda tak geliyordu. Salak militan.
Quixels, suyla yapışan çılgın bloklar iş başında.
Lan başla diyorum orospu çocuğu kıvırıyor ya. Başla diyorum kıvırıyor. Anasını siktimin evladı ya.
Hadi suyu püskürt, çılgın bloklar birbirine yapışsın. İşte figürün hazır. Quixels'ta tek sınır senin hayal gücün. Yüzlerce harika Tasarım yapmak senin elinde. Ninjalar, askerler, canavarlar, iskeletler ve çok daha fazlası.
Beyler gördüğünüz gibi yukarıda bir sürü arşivi vardı orospu çocuğunun.
Kendine çılgın bir dünya yarat.
Bir sürü arşivi vardı, tamam mı? Ben ellemedim bu orospu çocuğunu.
Poniler artık
Yani ellemedim derken yani S S'leri almadım amına koyduğumun evladının.
Yepyeni hareketli poniler dilediğin gibi poz veriyor. Pinkie Pie'in sandalı
Yani siklemeyeceğim bile bunu saatten sonra anasını siktimin evladını.
üstelik yolculuğa birbirinden güzel melodiler eşlik ediyor.
Hatta arada bir sikerim onu amına koyayım. Arada bir punch atarım onu anasının amına.
Pinkie Pie'in sandalı ve hareketli poniler.
Ha burada o dedim ya geldim falan diye. Onu söylüyor salak orospu çocuğu. Sövüşüne bakar mısın amına koyduğumun evladının.
Lisanslı ürünleri Özdilek'te.
Bak şuraya mesela bak bakın beyler. Açsana Allahsız. Açıl ananın kafasını götünden sikeyim. Bak şuraya görüyor musunuz? Şuraya görüyor musunuz? Yani attım ya, siliyorum amına koyayım, bir daha yazıyorum. Yani başka yazıyorum. Bir de silmek zaten silmek altı yedi saniyemi alıyor. Ben o altı yedi saniyede buraya iki iki atarım amına koyduğumun evladını.
Kendi albümlerini büyütmeyi çok seviyor. Çünkü onlar
Anasını siktimin çocuğu seni ne? Amına koyduğumun evladı seni. Sövüşe bak amına koyduğumun çocuğu seni.
her hikayenin bir başlangıcı var. Ama bu hikayenin başlangıcı gerçekten çok şirin. Kafadar Ayılar'ın yeni bölümlerini
Buralara geçiyorum amına koyayım. Boş boş konuşmuş burada.
Kafadar Ayılar dört Nisan'da on sekizde sadece
Ha. O sövdüğüm yerde tamam mı? Zaten dakikaları falan orada yazıyordu zaten amına koyayım. Burada diyor ki bu orospu çocuğu. beş altı dakika bekledim. Hadi diyelim ki beş altı dakika bekledim. E, anasının amına çakı taşını anasının kafasını götünden ayırdım çocuğu seni. Ananın amına bir vurma, ananın amına uçarım seni. Salak orospu evladı. Bana sikerim ananın amına. Amına koydum içeri seni. Annesinin amına vargamatım çocuğu ananın amına vurma. Salak orospu evladı. Annesinin amına vargamatım çocuğu. Amına koydum içeri seni. Ananın amına ta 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 diye tararım seni. Amına koydum çocuğu seni. Annenin amına vargamatım ananın amına bir bakış atayım. Salak orospu çocuğu. Şimdi bana bak. Şimdi sen yemek yiyorum dediğinde ben seni kaç dakika bekledim? E, anasının amına koydum bu çocuğu seni on on beş dakika falan bekledim, beş on dakika. Öyle bir şey bekledim yani, beş dakika falan değil de on on beş dakika falan bekledim. E, amına koydumun evladı seni. Ananın amına böyle ayak kokmuş ayaklarım ananın amına fırlatayım fırlatayım böyle. Ananın amına bakayım böyle, ananın amına baktığım gibi ananın amına ters yüz yapayım senin. Amına koydumun çocuğu seni. Amına koydumun evladı seni. Salak orospu çocuğu. Aa, bak düzgünce söv hadi üç gün olsun. Ananın amına yumruk atarım yumruk. Amına koydumun çocuğu seni. Ananı sikerim. Ano! Ano! Diye bağırır orospu çocuğu seni. Mal oğlum mal. Amına koydum veledi seni. Burada geçiyorum, burada canla tartıştılar amına koyayım. İstiyorsanız geçmişim boş boş konuşursunuz siz de amına koyayım.
Sahi mi?
Ha dedim burada işte şey yapacaktım amına koyayım. Bir dakika yazacaktım burada. Anasını siktiğimin telefonu ha. Burada bir dakika yazacaktım.
Senin sudan korktuğunu hiç tahmin etmezdim.
Amına koydumun şerefsiz seni. Amına koydumun veledi seni. Ananın amına kafalama attım senin. Amına koydumun veledi seni.
Sadece su üstünde yolculuk etmeyi sevmiyorum o kadar.
Bak Allahsız orospu çocuğa. Ha amına koydum bu çocuğa. Bu ne lan? Anasının amına kafalama atladımın evladı seni. Mal oğlum mal. Hesabında adam var. Amına koydum bu çocuğu. Biri dinleniyor, biri yazıyor. Biri dinleniyor, biri yazıyor. Ananın amına kafalama atlayayım senin. Amına koydum bu şerefsiz seni.
Pratik çözüm düşünmek ne zamandan
Şimdi nedir burayı geçecek de. Şimdi
Tartışmanız
ee, şimdi o Pakistan elçisi, elçili falan Pakistan'a takmış amına koydum bu çocuğu Pakistan'a. Şimdi o videoda atacağım şimdi, tamam mı beyler?
Burası tamam.
Bakın neredeydi lan? Annesinin fotoğrafını atacaktı o.
Hadi atlayın.
Heh. Şimdi burada bu arkadaş diyor ki ee, sen diyor aynı dediğim gibi kayıtlı kelimeler varmış. Kayıtlı kelimeler de amına koyayım. Bunlar zaten biliyorsunuz şekiller amına koyayım. Style tane bunlar neymiş lan? Yani bilmiyorum bunları, vallahi ben bilmiyorum amına koyayım.
Kendine geldi. Bakıyorum neşen yerine
Bunu da arkadaş indirdi amına koyayım. Bunlar ne bilmiyorum.
eser kalmadı.
Bilmiyorum vallahi bunları bilmiyorum amına koyayım. Bu velet salak orospu çocuğu ne bileyim ne diyorsa ne anlatıyorsa ben de anlamadım. Bu neymiş? Ananı sikeyim.
Tahmin etmek zor değil.
Böyle işte beyler, amına koyduğumu çocuğu annesinin fotoğrafını atacak. Ben böyle şey yapıyormuşum mesela. A dedim. Hani nerede? Amına koyduğumu çocuğu. Adımı diyeyim. Amına koyduğumu çocuğu. Bak pak dedim. Hani Pakistan nerede çıkıyor? Amına koyduğumu çocuğu. Bak bu Pakistan yazım öyle çıkıyor. Ananı Paris'te sikeyim senin. Amına koyduğumu çocuğu. Yazamıyorum da amına koyayım şimdi elim yapış yapış. Neyse amına koyayım.
Karanlık mağaranın sizce?
Ee, şuna mesela tak.
Emin olmadan ilerlemeyelim.
Toprak ananın resmini
Merak etmeyin. Bende fener var. Tek bir fener mi?
hazırla.
Hepimize yetecek mi?
Toprak ma.
Sen bizimle gelmiyor musun yoksa?
Açıl ananı sikim amına koydum o çocuğu. Yanlış yere tıklamışız.
Geri mi dönsek? O da ne? Ayağıma bir şey geldi galiba.
Neyse beyler görüşürüz amına koyayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Var mı bir isteğiniz? Götünüze mukayyet olun. Böyle orospu çocuklarına prim vermeyin. Ben bunların anasının amına kakkalara salayım. Amına koyayım ne oldu ekrana?